26. Arabesk'in kralı. Arjantin Records. Eskişehir toprakları. Burası Eskişehir. yakıyorum Hani tutardın ya bir başka elden Ben her gün sardım her günüm duman Hayatın ibaretse bir folyodan Nefsine bak bilmiyor yol yordam Sanırsam ayıktın bendeki tarzı Haleme bir başkan lazımdı Bu kalbi baştan çıkardın hep ben yek duygular Yeganemdin hani E yani ne bekliyordun elin oğlundan Ben gibi zaten. Yaşın zorlama gider bunu da bilmiyorum Sen katlettin duyguları Güvenmekte sevdanın kuralı Üstünden mevsimler geçmiş Mazi demiş mazi demiş gönlü Bak bugün de bu yanar da patlar Yanar döner bu kalbe aldırma Aldırma gönlüm sen aldırma Boyun eğmedik bir Allah kuluna Beni geçtim de mahallendeki sokaklardan da mı Geriye bir tek anılar kaldı Sen hiç iyi anılmayacaksın kadın Ben bugün de kırmızı bir şeyle karıştırma Söz vermek vermeye benzemiyor Hadi cigaramı yok Gözlere bak çıkmaz sokak Beni bırakıp da git Ben çok gördüm sen gibi yollarda Gördün herkes kendi yolunda Nefsime yenildiğim dakikalar Sen düşüyorsun bu garip aklıma Kalbime söz geçiremediğim anlarda Sen geliyorsun bu garip aklıma Gül gibi kokardı tenin Kabul etmelisin sen benimdin Elin değil benimdin Merak etme artık ben de eminim, benim değilsin Saçların yok, gözlerin yok Güvendiğim dağlar nerede? Önüme gelenler nerede? Kim nerede bunu bilmiyorum da Tek bildiğim, sen yanımda değilsin Sen yanımda değilsin Benden selamlar olsun Hadi baba